Şimdi canlarım bugün sütlaç yapacağız. iki bardak e, pirinç ilave ettik. iki, iki bardak da su ilave edeceğiz. Şimdi bu kaynayacak. Pirincimiz az pişmeye yakın sütünü ilave edeceğiz. İzlemede kalın. Canlarım şimdi istediğimiz gibi pişti. E, geri sonradan bir bardak daha su ilave ettim pirincine. Bu şekil. Bakın bu şekil pişecek. Ondan sonra sütünü ilave edeceğiz. İzlemede kalın. Ee, içine bir kilodan fazla sütü ilave edeceğim. Ölçümüze göre. Canlarım yaklaşık bir buçuk kilo süt ilave ettik. Şimdi bu şekil. Bu biraz böyle kaynayacak. Şekerini ilave edeceğim. İzlemede kalın. Ee, kase dolusu şeker ilave edeceğiz. Böyle bir kase. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Bu böyle bir aşırım kaynayacak canlarım. İzlemede kalın. Bakın canlarım şöyle biraz e, şeker erimesi için karıştırıyorum. Bu böyle bir iki aşırımda bu şekil kaynayacak. Ondan sonra kaselerimize koyacağız. Ondan sonra canlarım bunun şekerini ilave ettik. Ee, bir kase şeker ilave ettik. Bir buçuk kilo süt ilave ettik. İki bardak e, e, şey ilave ettik. Pirinç ilave ettik. E, üç bardak su ilave ettik. Su bir bardak daha ilave ettik sonradan. Ondan sonra şimdi bu katılaşana kadar bu şekil kaynayacak. Ondan sonra e, kaselerimize koyacağız. İzlemede kalın. Bu şekil canlarım böyle koyulaşacak. Biraz kaynayacak sütü iyidine. Ondan sonra sunumda görüşelim. üç dört dakikada bir e, karıştırın bunu güzelce. Ondan sonra istediğiniz kıvama geldikten sonra böyle e, ondan sonra kaselere koyacağız. Bakın canlarım şimdi bunu böyle ara ara karıştırıyoruz caşması, caşmasın diye. Çünkü pişmek üzere. Başında durmazsak caşar. Bilginiz olsun. Bu şekil e, biraz kaynayacak. Bakın canlarım kaynamaya başladı bu şekil. Biraz e, yani böyle başında durmanız lazım çünkü caşar. Böyle bir iki aşırım kaynayacak biraz. Şöyle on dakika kadar kaynaması lazım. Bakın canlarım biraz e, koyulaşacak, bu şekil kaynayacak. Kısık ateşe koyun. Ondan sonra yavaş yavaş kendi halinde yavaş yavaş on dakika pişecek. Bakın canlarım güzelce pişti sütlaçımız. Bu şekil. Şimdi bunu kaselerimize koyuyoruz. Bu şekil. Bakın canlarım.
Bu şekilde. Bugün de canlarım evde e, sütlaç yaptık. E, size aşama aşamada zaten çektim e, videosunu. E, üstüne ceviz koyduk. İsterseniz fıstık koyabilirsiniz. İsterseniz badem koyabilirsiniz. Yani sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben bugün ceviz koydum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.